Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. yirmi bir Aralık Cuma gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Hemen hatırlatıyorum arkadaşlar, şurada tanıtım videomuz var. Yönetmenim birazdan paylaşacaktır. Onu mutlaka e, izleyin. Orada önemli uyarılar, bilgilendirmeler var. Mesela, mesela bugün niye geç kaldık? Cuma günü videosu neden bir gün önceden atamıyoruz gibi bu ve buna benzemez bir sürü bilgiye ulaşabilirsiniz. Kusura bakmayın yine geç kaldık ama malum cumaları böyle oluyor iş yoğunluğundan ya da salı günleri, bunu da belirteyim. İlk maçımıza hemen hızlı bir şekilde geçelim. Bugün cuma olduğunu unutmayalım. Oynamayın. Bakın Atilla Arda bile, sevgili Atilla Arda bile video paylaşmadı. İki maçla ilgili düşüncesini söyledi ama ben mutlaka sizin aranızda illaki oynayacaklar vardır diye. Yani öyle bin lira, beş yüz lira, üç yüz lira, yüz lira basmayın da üç lira, beş lira, on lira bütçenize göre zevkini oynayın. Çünkü bu maçların mutlaka bir iki tanesi, belki üç tanesi patlayacak. Biliyorsunuz cumaları sürpriz günleri.
Kesin yani.
Kesin canım, ben şimdi vereceğim mesela yedi sekiz maç, ikisi kesin patlar diyorum ama hangisi patlar onu bilmiyorum işte. Hemen ilk maçımıza geçelim. yüz elli iki kodlu mücadele. Çok değinmediğimiz bir lig. Ee, yüz elli iki kodlu mücadelede Deniz, Denizli Spor kendi evinde İstanbul Spor'u konuk edecek. Spor Toto birinci Lig'den bir mücadele bu. Denizli Spor Gençler Birliği ile birlikte liderlik mücadelesi veriyor. Ee, kendi evinde oldukça etkili bir takım. İstanbul Spor ise son zamanlarda düşüşte olduğunu görüyoruz. Son üç maçında beraberlik çıkardı ama dediğim gibi Denizli Spor kendi evinde çok etkili, bol gollü galibiyetler alıyor. İki takım da tam kadro görünüyor Denizli. Ee, kendi saha ve seyircisi önünde oranı da düşmüş. Galip gelecektir bu mücadeleden diye düşünüyorum. Güvenmeyenler veya gollere gidecek olanlar varsa maçın üst olacağını da düşünüyorum ben. Denizli Spor'un üç bir, üç sıfır gibi kazanacağını düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi üç lira üç lira ya da beş lira üç lira iki tane kupon yaparsanız birine bir, birine üst koyabilirsiniz. Nacizane tavsiyem. Bir sonraki maçımız yüz bir kodlu mücadele. Girona kendi evinde Getafe'yi konuk edecek İspanya La Liga'dan. Ee, saat yirmi bir otuzda oynanacak bu mücadele. Şöyle bir durumlarına hemen bir göz atalım. Girona kendi evinde, e, özellikle kendi evinde çok etkili bir takım. E, arada Eibar ve Betis'e yenilmiş olsa da dört maçtır mağlup olmuyorlar. iki beraberlik, iki galibiyetleri var. Getafe bu sene oldukça iyi deplasmanlarda. E, Eylül ayından bu yana yenilgisi yok. üç galibiyet, beş beraberliği var. Bu Girona deplasmanından da yine mutlaka puan çıkaracaktır diye düşünüyorum ben. E, Getafe'de bakalım şöyle çok önemli bir tane forvetleri sakat ama az forvetleri değil. Girona defansında iki tane, bir ta-, iki tane önemli isim sakat görünüyor. Ayrıca orta sahadan ve, e, forvetten de yine az oyuncular olmasa da sakatları var. Dediğim gibi Getafe buradan bir puan çıkaracaktır. Taraf bahsine gitmek isteyen arkadaşlara E, sıfır iki çifte şans önerebilirim. E, sağlam tercih olarak Getafe yenilmeyecektir dediğim gibi. Gollere gidecekseniz de e, bir bir gibi bir skor geçtiği için aklımdan iki üç gol önerebilirim. bir yetmiş beş orandan. Onun dışında yurt dışındaki temsilcilerimiz, yani yurt dışındaki arkadaşlarımız ilk yarı bir buçuk altla sağlama alabilirler bu mücadele. İlk yarıda ya gol çıkmaz ya da bir gol çıkar diye düşünüyorum. Sistemciler de sıfır oynayabilirler tabii doğal olarak, çünkü bir bir düşündüğüm için. Siz de bu şekilde düşünüyorsanız bu tercihlerden birini değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımıza geçelim. yüz yetmiş sekiz koduyla Gent Cercle Brugge'u konuk edecek. Belçika Ligi'nde bir mücadele bu. Gent'in özellikle kendi evinde ne kadar etkili olduğunu hemen hemen her programda değinmeye çalışıyoruz. Ee, son oynadıkları mücadelelere baktığımızda iki sıfır iki sıfır gibi, e, galibiyetler aldığını görüyoruz. Arada bir Charleroi yenildi ama deplasmanda Sint-Truiden'i de yendi. Cercle Brugge'e baktığımız zaman o da golcü bir takım. Dış sahada yenildiği maçların çoğunda yine gol bulabilen bir takım. Kulüp Brugge'ün rezerv takımı gibi, genç takımı gibi bir şey bu. Orta sahasında bir tane, e, sakatları var. Ev sahibi takımda önemli bir şey görünmüyor. Bu karşılaşmada da ben yine üst tercihini önereceğim sizlere. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. İlk tercihim üst olacaktır benim. Ee, onun dışında e, eğer sistem kuponlarında, pardon sistem diyorum, e, alternatif kuponlarda ne yazabiliriz derseniz Cercle Brugge'ün de golüne girebiliriz. Karşılıklı gol gelecektir. O da gollere eşlik edecektir diye düşünüyorum nacizane. Bir sonraki maçımıza geçelim hemen. yüz iki kodlu mücadele. Günün mücadelesi belki de zevkli geçmeye aday. İngiltere Premier Lig'de saat yirmi üçte oynanacak. Wolverhampton kendi evinde Liverpool'u konuk edecek. Evet, Wolverhampton kendi evinde etkili bir takım, hücum gücü, e, güzel ama mesela en son yendikleri iki sıfır mücadele, iki sıfır kazandıkları Bournemouth mücadelesinde daha çok Bournemouth'un top oynadığını görüyoruz. E, topa çok fazla hakim olamıyorlar. Zaten Liverpool karşısında bunu yapamazlar da kontradan gol bulmaya çalışacaklardır. E, neydi bunların? Christmas mı? Christmas öncesi, e, sıkışık programda galip olarak bitirmek isteyecektir Liverpool takımı. E, sadece Jose Gomez'in, e, defansta eksikliğini görüyoruz. Wolverhampton'da da çok önemli bir sakat cezalı yok. Evet, Liverpool galip gelecektir. bir otuz beş orandan güvenenler oynayabilirler. Ben bir sürpriz beklemiyorum ama Cuma sürprizinden korkanlar olursa ben mücadelenin iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Liverpool iki sıfır alabilir, iki bir gol yerse alabilir diye düşündüğümden dolayı dediğim gibi gollere gidecek arkadaşlara önerim iki üç gol ama Liverpool zor da olsa galip gelecektir diye düşünüyorum ben. Bir sonraki maçımıza geçelim. yüz üç kodlu mücadele İspanya La Liga'da Real Sociedad kendi evinde Alaves'i konuk edecek. Ee, bu mücadeleye de şöyle bir baktığımız zaman Sociedad tabii evinde, e, bir adım önde olan taraf ama bu sene oldukça kötü gidiyor. Ligde, e, on beşinci sıradalar, Alaves altıncı sırada ama aradaki puan farkı altı mesela. altıncı sıradaki Alaves'in yirmi beş puanı varken on beşinci sıradaki Sociedad'ın on dokuz puanı var. Şöyle bir performanslarına baktığımız zaman Alaves E, dış sahada e, dört maçtır kaybediyor. Eibar, Leganes, Girona gibi takımlara kupada. Ayrıca Atletico Madrid'e yenilmiş bir takım. Dediğim gibi Sociedad'da inişli çıkışlı bir grafiği var ama yine nispeten kendi evinde daha etkili bir takım. Ee, önemli bir sakat cezaları iki takımda da göremiyorum. Ben zor da olsa Sociedad'ın kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. bir altmış orandan e, oynanabileceği gibi yine gollerde iki sıfır ya da iki bir bir skor beklediğim için yine iki üç gol tercih edeceğim. bir seksen orandan çok fazla gol beklemiyorum. Bir sonraki maçımıza geçecek olursak yüz seksen beş koduyla yine günün güzel mücadelelerinden biri Almanya Bundesliga'da yirmi iki otuzda başlayacak mücadele. Borussia Dortmund kendi evinde Mönchengladbach'ı konuk edecek. İlk iki sırada yer alan takımlar. E, Dortmund tabii ki kadro kalitesi bakımından Gladbach'tan bir tık önde, iki tık önde olabilir. Özellikle bir de iç saha avantajı da var. E, ligin zirvesini yakından ilgilendiren maç, e, taraf bahsinden uzak durmanızı tavsiye ederim ben. Hani zor maç biliyorsunuz, birinci ile ikincinin maçları her zaman zor olur. En sonda Düsseldorf maçında rakibi küçümsediler. Normal oyunlarını da pek oynayamadılar ama e, yenildiler biliyorsunuz. Stoperleri Diallo ve Akanji e, forma giyemeyecek Gladbach karşılaşmasında. Gladbach'ta hafta içinde Nürnberg'i hem bir hem de iki üç gol diye önerdiğimiz mücadelede tam da iki sıfır cuk oturdu, kazandı. Puan farkını da altıya indirdi. O maçta da sakatlanan Elvedi e, maça yetişeceğini e, görüyoruz. E, oynayabileceğini görüyoruz. Başka önemli bir sakat cezalı var mıydı? Bakalım. Bu maça Toto'da da yer vermiştik. Toto'da da vardı bu mücadele. E, defansını söyledik. Dortmund'da sakatları. Başka Gladbach'ta önemli bir şey. City'nin de şüpheli görünüyor forvetleri ama oynayabilir. Valla bu mücadelede arkadaşlar oranlar bir otuz üst oranı, bir otuz var oranı. Tabii ki gollü ve iki takımın da gol atacağını düşünüyoruz. Herkes böyle düşünecek. Oranlar da bunu gösteriyor. Ama ben bu mücadeleye ya yer vermeyin kuponunuza derim ya Dortmund'a güvenip bir kırktan kendi evinde güvenip oynayacağız. Yani mücadelenin ben bir bir bile bitme ihtimalini gördüğüm için iki üç gol önereceğim. Çok fazla da gol beklemiyorum. Gladbach dediğim gibi sahasında bekleyip karşılayacaktır. Kontra ataklarla gol bulmaya çalışacaktır. İlk başta ilk yarıda çok fazla tempo beklemiyorum. İlk yarıda bir gol ya olur ya olmaz gibi geliyor bana. Bundan dolayı bir de gol de bulabilir diye düşünüyorum. Bir biri bulduktan sonra belki oyun kitlenebilir diye düşündüğüm için ya da bir taraf yense bile ya sürpriz Gladbach ya da Dortmund galibiyeti gelecekse de iki bir ile gelir diye düşündüğüm için iki yirmiden iki üç gol sanki sağlam kupona değil de alternatif kupona değerlendirebiliriz ama Dortmund'a güveniyorum, bu maçı kendi sahasında alır diyorsanız ben pek güvenmiyorum. Ona da oynayabilirsiniz. Ben önermiyorum. Sadece iki üç gol alternatif kuponlar için. Ha ne olur sağlam kupona da karşılıklı gol var deneyebilirsiniz. bir otuz oran yeterliyse Gladbach'ın da gol atacağına inanıyorsanız siz de. Ee, ben birbirini bir görüyorum. Ondan ötesini dediğim gibi kazansa da bir takım iki bir zorla kazanacağını düşündüğüm için yüksek orandan alternatif kupona iki üç gol, sağlam kupona belki bir otuzdan var değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Bir de son olarak şöyle bir maç gözüme çarptı arkadaşlar. yüz seksen sekiz koduyla yirmi üçte başlayacak mücadele İtalya B Ligi'nden Ascoli kendi evinde Brescia'yı konuk edecek. Bu liglere de ben ara sıra hani vermediğim zamanlarda bile kendim iki üç gol çok olur bu liglerde ve bazı takımlar vardır içeride dışarıda gol atabilir. Brescia da bunlardan biri. İkinci sırada e, yer alıyor. Ascoli orta sıra takımı ve kendi evinde o da oldukça tehlikeli bir takım. E, oynadığı mücadelelerin yüzde doksanında gol bulabilmiş bir takım. Brescia da dışarıda e, genelde gollü beraberlikler alıyor. Yendiği zaman da gollüyor. O yüzden bu karşılaşmada ben nedense rahat bir şekilde karşılıklı gol var geleceğini düşünüyorum. Oranı da zaten ben bakarken bir elli beşte, şimdi sizlere video çekerken bir kırk beşe kadar düşmüş. Bu karşılaşma bence günün sağlam karşılıklı gol var tercihlerinden biri diye düşünüyorum. Şimdilik sizler için önereceğim maçlar bu kadar. Her zaman dediğim gibi çok fazla maç bas, şey, para basmayın lütfen ve kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar para basın. Kuponunuza çok fazla maç koymayın. dört maç bilemediniz, hadi beş maç öğrenci işi ama sağlam basacaksanız üç maç anca e, seçin. Dediğim gibi bunlardan mutlaka bir iki tanesi patlar. Ee, inşallah iki de kalır ve siz o doğru maçların doğru tercihlerini alırsınız. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Bir sonraki videomuz akşama cumartesi günü yüklenir, cumartesi videosu. Bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yönetmenin videoların sonuna güzel müzikler koyuyor. Bekleyin.